Efendi Hazretleri ne buyurdu? Bu zamana kadar mihrap boştu, cami boştu. Yani Selahattin Hoca gelmekle mihrap doldu, cami doldu. Şimdi Efendi Hazretleri'nin mihrabına razı olmadığı, kendi yerine şeyhlik değil, halifelik değil, vekil, başvekillik değil ya. Cami normal cami ya. Mihrap boştu, cami boştu. Ne demek bu? Yani vazife yapmıyordu, ehil değildi. Selahattin Hoca bu işin ehli olduğu için Selahattin Hoca gelmekle cami imam gördü. Dedim Selahattin Hoca böyle bir şeyler diyor. Yalan söylüyor dedi. E bu kadar. Yalan söylüyor dedi. Efendinin ağzından bugün duydum. Yalan dedi. Bunu nasıl dersin? Bu kadar iftirayı nasıl yaparsın? Dürüstlüğüne kimse şüphe etmeyecek bir hocamız Selahattin Atancı Hoca Efendi. Yalan demez yani. Kesen yalan demez. İftira haramdır. Kürsüden yapılırsa kat kat haram olur.
Efendim Kudüs'ü buyurdu ki şu ana kadar mihrap boştu.
Efendi camiye imam tayin etti deyince ne cevap verdi?
Efendi Hazretlerimiz şöyle buyurdu. Bu zamana kadar camide imam yok idi buyurdu.
Ha, yani Fikri'yi imam değildi diye saydı. İmam yoktu.
Tabi imam yoktu diye sayıldı, evet. Tabi imam yoktu diye sayıldı, evet.
İslam'a göre ne lazım? İki tane şahit. İki tane şahidin sesi. Daha ne? Şimdi Efendi Hazretleri bu imamlık yapamadı, dolduramadı dediği bir adamı, başvekilliğe bile rey verilemeyecek bir adamı
Fikri Efendi Hazretlerimiz bin dokuz yüz altmış Efendi babamızın vefat ettiği sene Efendi Hazretlerimizi buluyor. Bundan bir iki sene sonra da Efendi Hazretlerimize intisap ediyor. Yani on sekiz yaşında Efendi Hazretlerimizi buluyor ve kendisine intisap ediyor. Ondan sonra Efendi Hazretlerimiz, kıymetli hocalarım, kendi yerine mihraba, malum biliyorsunuz Efendi Hazretlerimizin etrafında birçok hocalarımız var, kıymetli hocalarımız var. Ama buna rağmen kendisi Fikri Efendi Hazretlerimizin camisine imam olmasını, mihrabına geçmesini emir buyurdu ve tayinini oraya aldırdı. doksan dokuz senesinden sonra emekli olana kadar Fikri Efendi Hazretlerimiz İsmail Ağa Camii'nde imamlık yaptı. Efendi Hazretlerimizin önünde mihrapta namaz kıldırdı. Efendi Hazretlerimizden Fikri Efendi Hazretlerimizle ilgili imam olduğu zaman Fikri Efendi, Efendi Hazretlerimiz sefere giderdik. Gideceğimiz zaman bir yere bir hafta on gün gideceğimiz zaman Efendi Hazretlerimiz gelirdi. Fikri Efendi'ye derdi ki sen burada olunca camide ben rahat ediyorum. Rahat gidiyorum. Gözüm arkada kalmıyor. Ben buna birkaç kere şahit olmuş bir kardeşinizim yani. Böyle bir şey yayıyorlar işte mihrap boştu vesaire. O mesele de öyle değil arkadaşlar. Fikri Efendi Hazretlerimizin emekliliği gelmişti. Efendi Hazretlerimiz tabii çavuş başındaydı malum. Tabii biz Fikri Efendi Hazretlerimizin emekliliği gelince kim imam olsun diye heyetimizde istişareler yaptık. Orada birkaç isim üzerine e, konuşuyorduk. Derken tabii haneden dediler ki işte Selahattin hocamızı biz şey yapacağız filan. Biz de olur dedik, itiraz etmedik. Gittik Efendi Hazretlerimiz Selahattin Hoca'yı buyurdu. O zaman Efendi Hazretlerimiz tabii Fikri Efendi zaten emekliliği gelmiş, ayrılıyor. Efendi Hazretlerimiz buyurmuşlar ki mihrap sahibini buldu. Mihraba adam arıyoruz ya, yani o olsun bu olsun, Efendi Hazretlerimizle görüşme de yapmıştık bununla ilgili. Yani orada boş olan mihrap sahibini bul. Ama bunu mihrap boştu gibi, Allah muhafaza etsin. Yani bu tür şeyler dolanıyor. Bunun hakikati budur yani.
لله موصول. العلماء لهم جاه ومنزلة، ووجههم عند مولى الفضل مقبول.